Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Samet Akçay. Bugün Clash of Clans'tayız. Ama ana köyümüzde değiliz, yan köydeyiz. İnşaatçı üstündeyiz, karanlık taraftayız. <laughs> Bugün ne yapacağız? Bugün bir inşaatçımız boşta. Yani inşaatçı boşta, otta, boşta. 3 tane de saldırımız duruyor. Onları yapacağız. Laboratuvarda yine bildiğiniz gibi hava indirme balonunu yükseltiyorum. 16 yapıyorum. 2 level kaldı. 2 level sonra size hava saldırıları da göstermek istiyorum. Beta dal kavukla birlikte. Ondan sonra zaten Pekka'ya başlayacağım biliyorsunuz. İsterseniz lafı uzatmadan direkt saldırılara geçelim. Şuradan rakibi bul diyelim hemen. Yani düzeni biraz değişik geldi bana. Yani ilk defa görüyorum böyle bir düzen. Buna nasıl yapsak? Havadan mı dalsak? Havadan dalmayacağım. Çünkü fırın ve hava bombası dışarıya doğru dönük. Üstten alırsak da pek bir değer elde edemeyiz. Sadece belediye binasını alırız, o kadar. Yüzde kasamayız yani. Nasıl yapalım biliyor musunuz? Şuradan şöyle devleri yayalım. Ortadan savaş makinesini gönderelim. Nereye canı gitmek isterse gitsin. Zaten kafasına göre hareket ediyor biliyorsunuz. Bu köyde de en sevmediğim şeyi o. Bu savaş makinesi istediğim yere hiçbir zaman gitmiyor. Kafasına göre hareket ediyor. Bu yan köyün mekanikleri düzeltilmesi lazım. Son kalan şeyimizi atmayalım. Top arabasını. Biraz bekleyelim. Şuradan yollayalım. Savaş makinesinin özelliğine bir daha basalım. Sanki köyü üçledik gibi ilk başta bir korktum. Aslında korkmamın sebebi böyle bir düzen daha önce hiç görmediğimdi. Yani değişik geldi bana. İlk defa böyle bir düzen gördüm ama neredeyse top arabalarının hepsi hayatta. <laughs> Çok kolay bir yıldız oldu. Bir dakikada, hatta bir dakika bile değil. Ah be. Bir dakika olacaktı ama köşede şey varmış. Taş madeni. Şöyle özelliğine basalım savaş makinemizin. Keşke onu görseydim de bir tane son kalan top arabasını oraya bıraksaydım. Zaman kaybetmezdik o kadar. Belki adam da üçler şimdi, belli olmaz. Süreden yemeseydik yani. Gerçi üçleyememiş, %64. Şey kullanmasına rağmen, güç iksiri kullanmasına rağmen ama Hero'su 15 level olduğu için o yüzden üçleyememiş muhtemelen. Bu düzeni hiç sevmiyorum ya. Bu düzene nasıl saldıracağımı gerçekten bilmiyorum. Yani hep karşıma çıkıyor böyle düzenler ve hiç en kötü bir yıldız alıyorum. %50 o da. En iyisi şeyim o yani. Şöyle yandan da alalım.
Top arabalarını da bırakalım. İnşallah 2 yıldız alırız ya. Sanmıyorum ama. Sevmiyorum çünkü bu düzeni. Yani sevmiyorum derken bilmiyorum dalmayı bu düzeni. Nereden dalacağımı. Hep aynı yerden dalıyorum ve hep patlıyorum. Aslında değiştirmem lazım. Ama yani gerek de yok pek. Kalan top arabamızı da atalım. Hadi lan. Şu belediyeyi alalım. Gerçi belediyeyi alsak ne fark edecek ki? Yüzdemiz çok düşük. %39, %40 olsun o. %41. Zaten belediye binasını da alamadık. %43 çok kötü bir sonuç. Dediğim gibi bu düzene saldırmayı bilmiyorum. Rakip %50'yi zaten yok etti. Bıraksa bile kazanır. Ne yapmış? Pekka gece cadısı saldırısı yapmış. O da üçleyemeyecek ama yani biz çok kötü daldık. O yüzden. Kapalı bir köy yani. Buna şöyle dalacağım. Buradan dalacağım. Devleri yayacağım. Şuradan savaş makinemizi atalım. Şuradan geniş bir şekilde top arabalarını atalım tek tük. Şuradan da bir tane gönderelim. Şuraya da bir tane atalım. Elimizde 3 tane kalsın. Savaş makinesinin en azından içeri girmesi lazım ki devlerle birlikte süper giriyorlar. Ama şuradaki ezici mahvedecek bizi. Süper Tesla ile birlikte. Şuraya bir tane savaş makinesi gönderelim. Şimdi buraya atsam olmaz. Çünkü şey var burada. Lav püskürtücü var. Yani onun kalıntıları var. İzi geçsin. Tekrardan göndereceğim. 3 yıldız al. 3 yıldız nereden çıktı? İkinci yıldızı alır mıyız bilmiyorum. Çünkü Süper Tesla başımıza bela dediğim gibi. Ve vurdu. Ağzımıza vurdu resmen. O Süper Tesla inseydi 3 yıldız gelirdi. Olmadı. %56 tek yıldız. Bakalım rakip ne yapıyor? %52. Hadi %56'yı geçmesin. Başka bir şey istemiyorum. Başka bir şey istemiyorum. %56'yı geçme. Geçme. %52. Süper, geçmedi. Geçemez yani. Güzel. Bir savaşı daha kazandık. Güzel oldu. Hemen diğer saldırımıza geçelim. Dev topu inşaatta. Buna havadan mı dalsak ya? Hava savunması bana düşük geldi. Hava bombası da bir köşede lav fırın da bir köşede, lav püskürtücü nereden çıktı? Buna karadan dalmayalım. Hem lav püskürtücü max. Fırın bir köşede olduğu için buradan böyle dalacağım. Beta dal kavukları alalım elimize. Şöyle. Ve şuradan şöyle hilal şeklinde yayalım. Turan taktiği.
Biraz bekleyelim. Temizlensin etraf. Sonra içeriye doğru beta dal kavukları göndermeye başlayacağım. Bir eziciyi almak istiyorum. Şu köşeden, şu köşedeki eziciyi almak istiyorum ki şeyi oradan göndereceğim. Savaş makinesini. Şu ezicinin inmesi lazım. İnşallah iner. Ya inecek de birlik atmadan iner diyorum yani inşallah. Ama atmamız gerekiyor. Şöyle biraz gönderelim. 19 tane beta dal kavuk kaldı elimizde. Şöyle arkadan savaş makinesini gönderelim. Özelliğine basalım. Arkadaşlar bu da güzel bir taktiktir. Arkadan gönderin ki içeri girene kadar özelliği bir daha dolsun. Yani üçünü kullanana kadar. Beta dal kavukları yardımcı olarak göndereyim şöyle. 8 tane kalsın elimizde. Son kalanları da atalım. Yani güzel bir değer elde ettik. Ama savaş makinesini kaybettik. Kalan beta dal kavuklarla %75 olur mu? Şu hava bombası canımızı çok sıkacak. %74 oldu. O çift topta iner muhtemelen. %75. Daha %76, %2 verdi. %76 oldu. Güzel. La püskürtücü indi. %78. Çok iyi. Güzel güzel bir değer elde ettik. %78. Ve bunu da kazandık. Rakip de %70 almış. Her şeyi max. Bu nasıl da almış? Ne yapmış? Nasıl %70 almış anlamadım. İsterseniz ona bir bakalım. Şöyle 2x'te izleyelim. Tamam. Pekka top arabası duvar yıkıcı saldırısı yapmış da. Duvar yıkıcı yerine bence Pekka almalıydı. Bir tane daha Pekka olsaydı güzel olurdu. Top arabaları şurada cortlamış. Hem bomba hem lav püskürtücünün kalıntısıyla. Yani savaş makinesini de kaybetmiş. Ben olsam köyüme buradan dalmam. Buradan dalarım. Buradan dalanlar genellikle üçlüyor. Burası zayıf nokta köyün. Zayıf noktası. Geri dönelim. Adam yani iş bilmezlikten üçleyememiş. 2 yıldızda kalmış. Şimdi ne basalım? 2,5 milyonumuz var. 2,5 milyon altınımız. 2 milyon 600 bin. Çift top ilişti gözüme. 6 level. 2 milyon 200 bin. Basalım. Kaç gün istiyor? 2 gün. Süper. Laboratuvarında 3 günü var. Bu çift topun inşaatı bittikten sonra bir daha saldırılara başlarım. Zaten saat kulesi olduğu için bu köyde hızlıca bitiyor. O zaman arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Ne kadar sürçülisan ettiyse kafala Allah'a emanetsiniz.